Al bakalım.
Çok güzel görünüyor.
Ee, bir de tadına bak bakalım nasıl olmuş.
Bayıldım.
Sana şefliğim fena değildir demiştim.
Seni alacak kız yaşadı desene. Ya pardon ya, ben böyle densizlik ettim ama.
Yo, densizlik değil, iltifat olarak kabul ediyorum bunu.
<laughs>
Dur. Dur sakın kıpırdama, geliyorum. Dur bakayım. Çok güzel bir ışık var arkanda.
Hayır Rüzgar, ben öyle utanırım, çekme.
Ha. E, İyi tamam, çekmeyeyim o zaman.
Ya Rüzgar çekme, ben utanırım öyle.
Ha. Dur bakayım.
<laughs>